Oradaki bir elbise iki bin euro civarı vardı. Belli bir güzelliğin üstünde değilsen gelemiyorsun bu mahalleye. Giovanni abi selam. Can Yaman buraya ilk geldiğinde başta bu mahallede oturmak istemiş. Öldükten sonra anıt yaptılar kendisine. Heh.
Leonardo DiCaprio abimiz hayat yaptırmış insanlara.
Hayat mı yaptırmış? bir nokta üç milyon euro falan, bir buçuk. Çok Türk mentalitesiyle yaklaşıyorsun. Mekana girdim mi lan burası kaç para yapıyordur?
Sen bunun etrafını şöyle yapacaksın abi.
Öğrenmişsin. Hemen hemen öğren. Canım bak burası Monti diye geçiyor. Burası böyle İstanbul'un Cihangir semtine benzetebiliriz. Şimdi çek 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 buraları gör. Ya biz burada bir rich hipster hayatı yaşıyoruz. Sohbet, muhabbet önemli. Tarzımıza çok dikkat ediyoruz. Ama sanatı da kısıtlamıyoruz. Bakın grafitilere bakın. Mahallenin böyle şeyler yapmak isteyen yaramaz çocuklarına da yok demiyoruz yani.
Seni gidi yaramaz.
Adını hiç kimse duymamıştır ama yani oradaki bir elbise iki bin euro civarı vardı böyle. Ben öyle Starbucks falan gidemiyorum canım. Oradan içmem gerekiyor. Çünkü ya burası benim mahallem, görüyor musun? Bak hemen gösterelim hemen.
Abi aynı Cihangir. Bu kim abi?
Burada bir homeless vardı. Burada yaşıyordu. otuz yıl falan burada takılmış. Öldükten sonra anıt yaptılar kendisine. Simone'ymiş adı.
Rest in peace Simone.
Ben kıçımdaki Monti dövmesine bakın stüdyoda yaptım.
Nerede yaptırdın abi?
Şu tutur.
Evet.
Giovanni abi selam. Şimdi seni çok sevdiğim sokaklardan bir tanesine götüreceğim.
Abi bayılıyorum. Spirit ya, ruh ya.
Ya bu metroyu buradan kaldırsalar iyi olur ya.
Orayı siliyorum abi.
Böyle ipini sapını koparan geliyor biliyor musun?
Abi metro falan ne alaka ya burada?
Burada bir güzellik barajımız var. Hem bir kadın olarak hem bir erkek olarak belli bir güzelliğin üstünde değilsen gelemiyorsun bu mahalleye. Sana ev vermiyorlar. Bu arada yani bu mahallede bir İtalyan vatandaşı olmayan bir insan için ev bulmak çok zordur.
Abi,
Parayla çözülebilecek şeyler değil bunlar. Ama biliyorsun Mert abi her probleme bir çözüm buluyor.
abi senin şu...
Mesela yani Can Yaman ilk geldiğinde buraya, burada Can Yaman diyorlar Can Yaman'ı bu arada. Can Yaman buraya ilk geldiğinde söylenenlere göre ilk başta bu mahallede oturmak istemiş. Ev bulamamış. Tabi o zamanlar bu kadar ünlü değilmiş İtalya'da. Yani öyle rezidanslar, iki yüz katlı binalar falan yalan yani, anladınız mı? Bu olacak. Bu vibe'ı vereceksin.
Abi ben burada yaşadığımı ve hayatta olduğumu hissediyorum sanki.
Serhat Bey buyurun. Sizinle hemen birer dilim pizza gömelim.
Buon lavoro a te. Ciao.
Bakın bu adam mesela bu adam yirmi beş yıldır burada biliyor musun?
Abi eyvallah.
Ondan önce de babası yönetiyormuş burayı. Ondan önce de dedesi. Anladın mı? Nesinden nesine.
Abi burada tarihi asla bozmuyorlar, onun farkına vardım çok çok.
Evet. Yani Türkiye'de abi bir yere bir gidiyorsun, altı ay sonra orası yok. Sahibi değiştirmiş.
Doğru diyorsun.
El değiştirmiş.
Kimse işini tutmuyor ya.
Bilmem ne çiğ köfte açılmış.
Pineapple mı yoksa?
Aman Serhat'cığım aman aman aman.
Söylemedim, yok yok yok.
Sen benim misafirimsin diye pineapple pizza demene bir şey demeyecekler ama yani bunu tek başına yapma.
Bunu aynen.
Seni benim yanımda gördüler, kimse bir şey demez ama normalde çok sinirlenirlerdi yani. Pizza dediğim böyle bir şey olur. Ne olur.
Evet abi.
Serhat'cığım bak çok Türk mentalitesiyle yaklaşıyorsun. Yani hemen bir mekana girdin mi lan burası kaç para yapıyordur, biz de mi açsak falan yapıyorsun.
Ben ben bir businessman'im abi ama yani ne yapayım, benim mantalitem hep böyle, anlıyor musun?
Biraz keyfini çıkar. Ya anlıyorum yani çünkü Türkiye'de siz hep böyle hani hep para kazan kazan kazan. Ne için harcayacağımı unutuyorum insan bazen.
Abi heyecanımızı kaybettik ya yaşamak için. Sürekli bir para derdi, ne yapacağız bilmiyorum böyle.
Bak canım böyle kutumuzda aldık pizzamızı şimdi. Evet burada yiyeceğiz mesela. Çok güzel bir tarihi eserimiz var burada. Burayı da sen bize tanıt Serhat'cığım. Ben buranın tarihinden sana bahsettim. Heh.
Leonardo DiCaprio abimiz e, dedesi seneler önce burada yaşıyormuş abi. O da buraya böyle hayat yaptırmış insanlara.
Hayat mı yaptırmış? Serhat'cığım unutmamışsın, tebrik ediyorum.
Bismillah bir Bismillah diye.
Bir iç istersen hemen bir.
Şimdi farklı farklı içiş taşları var. Böyle içebilirsiniz.
İç istersen. Evet.
Ya böyle ya da böyle.
İşte bu ya. Bu anlıyor musun? Yani böyle şimdi sana sahneyi veriyorum Serhat'cığım yani. Kız arkadaşından ayrılmışsın, kirayı yetiştiremiyorsun, patronla da aran limoni, hayatından nefret ediyorsun. Şimdi bu pizzayı görüyorsun, bundan bir ısırık alıyorsun.
Yaşıyorum.
Yaşıyorsun. Kaldı mı? Ne oldu?
Sanırım yaşıyorum.
Kız arkadaş ne oldu?
Bilmem.
Patron ne oldu?
Bilmem.
Kira?
Önemli değil.
Ya hiç bilmemen hiç değil ya ama unutuyorsun yani, onu diyorsun evet.
Unutuyorum yani.
Hmm. Kaldı mı hiçbiri?
Genişi
Bana para verseler ben başka mahallede yaşayamam, anlıyor musun? Federico abinin pizzası çok iyi değil miydi yani?
Federico.
Boşuna on altı mevsimdir yapmıyorlar yani bu işi, anladın mı?
Doğru diyorsun.
Söylentilere göre hiç ailesine bile onlar zamanında pizza yapıyorlarmış.
Yani yok artık. Yok artık abi.
Evet, onun, onun de büyük büyük dedesi, evet.
Keşke bunu bilseydim, ona göre daha saygılı konuşurdum ona karşı.
Evet. İşte ben özellikle söylemedim çünkü hani bunu söylesem sen özellikle beğenecek gibi olacaktın.
Evet doğru diyorsun, doğru diyorsun.
Ben senin düşüncelerini etkilemek istemedim. Biraz da buradaki ev fiyatlarını göstereyim. Ya işte yedi yüz altmış bin eurodan bir dairemiz var. altı yüz yetmiş beş bin euro. bir nokta üç milyon euro falan, bir buçuk. Yani kazandığın parayla oturamazsın. Burada biraz aileden kalacak, dededen kalacak falan.
Doğru diyorsun. Nesillerin sürdürülebilirliği diyorsun yani.
Evet. Adam sana evini kiraya vermeden önce, evini satmadan önce soruyor sen kimsin, ne yapıyorsun? İşe girmek için C V hazırlar gibi kendine bir dosya oluşturuyorsun ve görüşmeye giriyorsun.
Abi çok garip ya.
Çünkü buranın lokali de bozulsun istemiyor bu mahalle.
Çünkü
Yani şimdi sen ona Zivide gibi falan desen ki ya işte ya biz parayı vurduk, canım burada oturmak istiyor falan, sana vermez. Fiyatın iki katını ver yine vermez. Gururlu insanlar bu mahalledekiler.
abi ya bir de derler bir de derler ki İtalyanlarla Türkler birbirine benziyor.
Mahalleyi daha çok önemsiyorlar. Kim ne kadar para verdi değil.
Hiç alakası yok abi.
Sen şimdi tam ayılamamışsındır. Gel sana bir kahve ısmarlayayım.
Abi olur ya, ayrılamam.
Gel, gel canım, gel. Şimdi Serhat'cığım sen içinden diyorsundur ki abi kahve söyledik on beş dakika geçti hala gelmedi. Ama unutuyorsun ki buradaki insanlar onu sevgiyle hazırlıyorlar. Yani robotlaşmamışlar. Bakın geldi. Yani şimdi insanlar işini çok severek yavaş yavaş tadını çıkara çıkara yapıyorlar. Yudumumuzu alıp bakalım hemen. Bugün kahve çekirdeklerimiz nereden geliyor? Garsonumuzun söylediğine göre bugün Etiyopya'dan geliyormuş.
Abi bunun adabı yalamayacaksın. Bunun etrafını şöyle yapacaksın abi.
Bak hemen öğrenmişsin. Hemen hemen öğrenmişsin sen. Aferin, çok hızlı öğreniyoruz. Bir koklayalım kahvemize. Evet. Ufacık bir yudum. Hemen ağzına çalkala. At bakalım. Arkadaşlar yani çok anlatmaya da gerek yok, görüyorsunuz yani. Anladınız mı?
Resmen mesmerize oldum be. Bu ne böyle? Mert. Sanırım yaşıyorum Mert. Sanırım yaşıyorum Mert.
Merak etmeyin, sizler benim dostumsunuz. Hepinizi Monti'ye bekleriz yani.